Katil belli, sorumlusu kimdir? Ee, bir şair, bir düşün, düşündürücü şair yazar olarak sesleniyorum. Yani bir insan adına, bir insan olarak, bir insan adına sesleniyorum. Bakalım bu seslenişim kimler ne ders alıyor? Katil belli, sorumlusu kimler? Kim ve kimler? Sinsi Filistin katliamının senaryosunu savaş adı altında sivili hedef alan çaresiz hastanelerin bomba atan gözü dönmüş katil İsrail. Görülen taraf, görünmeyen, görünmeyen tarafı ama görünmeyen tarafı bu planı çizen ve çizenler ile destek verenler ortaya çıksınlar, kendilerini tanıtsınlar ve dünya onları tanısınlar. Sinsi oyunu değil, gerçek ve açık çıksın ortaya, kendini tanıtsınlar. Dünya da onları tanısın.